Arkadaşlar merhaba. Bugün poster notlarımızın on beşinci sayfasını işleyeceğiz. Poster notlarınız hazırsa hemen başlayalım. Hemen ilk soruyla başlayalım. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir spor salonundaki kurslara katılan kız ve erkek öğrencilerin sayıları verilmiştir. Buna göre spor türüne göre öğrencilerin dağılımını gösteren daire grafiğini çizelim. Kız ve erkek öğrenci sayılarının dağılımını gösteren daire grafiğini çizelim. Şimdi bazen öğrenciler şey diye düşünüyor olabilir. Ee, ya hocam M E B sorar diyorsunuz ama M E B böyle daire grafiğini çizmeyecek. M E B öyle bir şey yapıyor ki arkadaşlar sorularda. Onu çizmeyen öğrenci o soruyu çözmekte inanılmaz zorlanıyor. Mesela üçgen çizimi diye bir konu var. O konuyu mesela iyi bir şekilde öğrenmesi için hakikaten öğrencinin o üçgen çizimi kurallarını uygulaması gerekiyor. Yani yapması, çizmesi gerekiyor. Bu böyle mesela burada daire grafiğini, sütun grafiğini çizen bir öğrenci zorlayıcı sorularla karşılaştı. Zaten hani otomatikman hemen onun nasıl yapabileceğini e, devreye alabiliyor. Peki şimdi spor türüne göre öğrencilerin dağılımını gösteren daire grafiğini çizmek istiyoruz. Voleybolda kaç kişi var arkadaşlar? on kişi var. Yüzmede altı, üç daha dokuz kişi var. Futbolda altı, iki daha sekiz kişi var. Basketbolda on sekiz daha on sekiz kişi var. Tamam. on sekiz, on sekiz daha otuz altı, dokuz daha kırk beş. Yani kırk beş kişiyi sen üç yüz altmış derecede göstereceksin. kırk beş kişiyi üç yüz altmış derecede daire grafiğinde göstereceksin. O zaman burada mesela bu dokuzu, bu sekizi, bu on sekizi, bu onu nasıl gösterirsin? Tek tek orantı mı yapacağımı sanıyorsun? Hayır. Dikkat edersen mesela şey diye düşün. Ya dokuzda nedir mesela? dokuz kişide nedir? X'tir. Ama şu geçişe dikkat et. doksanın dört katı üç yüz altmış. O zaman kırk beşin sekiz katı üç yüz altmış. Ha, o zaman her şeyin sekiz katını alacaksın açıyı yaparken. Yani onun sekiz katı seksen derece hocam. E, dokuzun sekiz katı yetmiş iki derece hocam. sekizin sekiz katı altmış dört derece hocam. on sekizin sekiz katı, hop onu da artık şöyle hemen şey yapıvereyim. sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz kere bir sekiz, altı daha yüz kırk dört derece olmuş olacak. Şimdi bunun daire grafiğini çizelim bakalım. Gel çizelim. Çizelim, çizelim, çizelim. Bak şöyle bir şey bul. Tamam mı? Bardak olur. Annene sor birine işte evde kim varsa ya da biliyordur belki ya. Sonra burada bir tane merkez belirle kendine. yüz kırk dört olanı en fazla olanı arkadaşlar yalnız ha. yüz kırk dört olanı en fazla olanı. Onu da şöyle yapayım mı? Bak şu yüz kırk dört olsun. Şurası yüz kırk dört derece. Bu kim? Bu basketçiler. Basketbol.
Basketbol. Harika. Sonra ee, ne var? İşte voleybol var, yüzme var, futbol. Bu arada düşünüyorum. <laughs> Yani onları nasıl göstersem falan filan diye böyle düşünüyorum gerçekten. Sonra seksen derece. Bak şuraya bir seksen derece çiziyorum. doksana yakın olsun. Göz kararı çiziyorum ya. Çok da şey yapmayın. seksen derece. Bu ne? Bu voleybol. Voleybol. Ya açıları buldum mu zaten e, onda sıkıntı olmaz. Sonra yetmiş iki derece. Sonra altmış dört derece. altmış dört derece. yetmiş iki derece. Bu yetmiş iki hepsinden büyük gibi oldu ama yani <laughs> olsun. Yüzme. Yüzme. Bu da altmış dört derece ile ne olsun arkadaşlar? Futbol. Tamam mı? Futbol. Tamam. Bu açıları bulduk. Peki kız ve erkek öğrenci sayılarının dağılımını gösteren daire grafiğini çizelim. Şimdi burada erkekler bakın morla kızlar maviyle gösterilmiş. O zaman burada beş tane bakın beş tane erkek var. Burada altı tane var. on bir. Burada altı tane var. Ne oldu? on yedi. Burada on tane var. Ne oldu? yirmi yedi. yirmi yedi tane erkek var. Peki kızlara gelelim. beş burası, üç burası sekiz. iki burası on. sekiz burası ne oldu? on sekiz. Değil mi? on sekiz oldu. Kızlar o zaman ne oldu? on sekiz oldu. Şimdi kız ve erkek öğrencilerin dağılımını gösteren daire grafiğini çizeceğim ya. Bunları topladığımda bak sekiz yedi daha on beş, üç bir de elde kırk beş. kırk beş derece yapıyor. kırk beş derecede üç yüz altmış, yani kırk beş kişiyi şimdi kırk beş kişiyi üç yüz altmış derecede gösterirsen o zaman on sekiz kişiyi mesela kaç derecede gösterirsin? X derecede. Yine bak aynı kat geçişi var. sekiz kat. O zaman on sekizin sekiz katı yüz kırk dört demiştik. Bak o zaman e, kızlar yüz kırk dört derece. Erkekler de yirmi yedinin sekiz katı, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere iki on altı, beş daha iki yüz on altı derece, iki yüz on altı derece. Onun da grafiğini şurada çizelim. Hop bak şöyle aldım. Benden göremiyorsunuz ama orayı şimdi kapatacağım ben, dur. Çiziyorum bak şimdi orayı göstereceğim bir dakika. Hop şimdi görüyorsunuz. Ee, iki yüz on altı ve yüz kırk dört dereceleri göstereceğim. Bak şurası yüz kırk dört derece olsun arkadaşlar. Şöyle tamam mı? Şurası yüz kırk dört derece olsun. Şurası da iki yüz on altı derece olsun. Burası e, kızlar. Burası da erkekler olmuş olacak. Tamam mı? Bu şekilde e, yapmış olduk değerli arkadaşlar soruyu. Peki devam edelim şimdi.
Burada çizgi grafiğinde bazı tarihlerdeki dolar kuru gösterilmiştir. Dur kendi resmimi açayım dur. Heh, şimdi bize diyor ki Ali ve Ayşe'nin yüzer doları, Veli'nin yüz otuz doları vardır. Ali on Aralık'ta, Ayşe yirmi Aralık'ta, Veli otuz Aralık'ta dolarını Türk lirasına çevirmiştir. Buna göre üçünün T L cinsinden paralarının dağılımını daire grafiğiyle gösterelim. Üçünün T L cinsinden paralarını sütun grafiğiyle gösterelim. Şimdi yüzer dolarları vardı Ali ve Ayşe'nin. Ali ne zaman yapmış, bozdurmuş? on Aralık'ta. O zaman on sekiz ile on sekiz liraymış ya kur o zaman. on sekiz ile yüzü çarparsanız bin sekiz yüz lira. Yani o zaman deriz ki Ali'nin bin sekiz yüz lirası var. bin sekiz yüz T L. Sonra Ayşe'ye gelelim. Ayşe yirmi Aralık'ta bozdurmuş on dört lirayken. O zaman yüz doları vardı. bin dört yüz lira yaptı. Sonra Veli'ye geliyorum arkadaşlar. Veli, onun da yüz otuz doları vardı. otuz Aralık'ta bozdurdu. E, yüz otuzda da onu çarparsak ne oldu? bin üç yüz T L oldu. Şimdi sen bunları toplarsan sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş, kırk beş, dört bin beş yüz T L yapıyor. Şimdi dört bin beş yüz T L'yi sen dört bin beş yüz T L'yi üç yüz altmış derecede göstereceksen sıfırlarını bak gerçekten burada hani sıfırları e, düşünme. kırk beşin kaç katı oluyor bak yine sekiz katı oluyor. Yani burada bir sekiz kat olayı var aslında. Ha o zaman ben şöyle düşünebilirim. Yani bunların hepsinin sekiz katını alacağım diye düşünebilirim aslında. on sekizin sekiz katı mesela. on sekizin sekiz katı. Bu kat geçişini yaparsan rahat edersin. Yoksa tek tek oran uzun sürecektir biraz daha. sekiz kere sekiz altmış dört. sekiz kere bir sekiz altı yüz kırk dört derece. Ali'ninki yüz kırk dört derece. Sonra şeye geldim. on dördün sekiz katı. sekiz kere dört otuz iki. sekiz kere bir sekiz. üç elde yüz on iki derece. Sonra Veli'ye geldim. on üçün sekiz katı. sekiz kere üç yirmi dört. sekiz kere bir sekiz. O da iki eklediğimizde yüz dört yaptı arkadaşlar. Orası da yüz dört derece. Bunun daire grafiğini çizmek istersek. Bak şimdi onun daire grafiğini de şuraya sığdırabilir miyim? Nereye sığdırayım? Şaşırdım hakikaten ya. Şuraya sığdırırım ya. Dur. Şuraya sığdırırım. Ne yapayım yani? Yer kalmadı artık. Aldım. Şöyle hop hop bak. Olay bu arkadaşlar. Böyle yaptım. Bir merkez belirledim. Bir merkez belirledim kendime. Sonra dedim ki ya burada yüz kırk dört derecelik bir arkadaş var. yüz kırk dört derecelik arkadaş bu olsun. Tamam mı? Bu Ali. yüz kırk dört derece Ali.
Sonra e, yüz on iki derece ve yüz dört derece var. Şu yüz dört derece olsun. Tamam mı? Şu yüz dört derece. Bu da yüz on iki derece olsun. yüz on iki derece kimdi? Ayşe'ydi. yüz dört derece kimdi? Veli'ydi. Bu şekilde göstermiş olduk. Gelelim sütun grafiğine. Sütun grafiğinde göstermek istiyorsak arkadaşlar şöyle karelerden de gitmeye dikkat edelim. Şurası ne olsun arkadaşlar? Kişiler olsun. Kişiler. Şurası da para T L. Tamam mı? Şimdi burada kimler vardı? Ali vardı. Ali. Sonra kim vardı? Ayşe vardı. Sonra kim vardı? Veli vardı. Peki Ali'nin ne kadar parası vardı? bin sekiz yüz lira. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bir zikzak atalım, tamam mı? Hani sıfırdan başlamadığı da belli olsun diye zikzak attım. Dedim ki şurası bin olsun. Burası bin olsun. Burası bin iki yüz olsun. Şöyle bin iki yüz. Şurası bin üç yüz olsun. Bak bin üç yüz. Yani yüz yüz gidiyor. bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz. Şurası da bin dört yüz olsun. bin dört yüz. Çok yakın oldular birbirlerine ama olsun artık. bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz. Şurası da bin sekiz yüz olsun. Bu şekilde gösterelim. Şimdi Ali'yi göstereceğim bin sekiz yüzde. Bak bin sekiz yüze kadar çıkartıyorum Ali'yi. bin sekiz yüze kadar çıkarttım böyle. Bu Ali. İçinde boyarsın böyle, tamam mı? Sonra kime geldim? Ayşe'ye geldim. Ayşe'yi göstereceğim. Ayşe kaçtı arkadaşlar? bin dört yüz. Şimdi o zaman oraya da geldim. bin dört yüz olacak şekilde hop bak böyle gösterdim. Bu da Ayşe olsun. bin dört yüz. Sonra bin üç yüzde Veli var. Veli'yi göstereceğim. bin üç yüzle. Bak onun bir tık aşağısında Veli. Bir tık aşağısında şöyle. Hop. Veli'yi de gösterdim. Bu. Al sana sütun grafiği işte ya. Tamam. Hadi bakalım. Bunu da hallettik. Aşağıdaki daire grafiğinde Efe'nin kalem sayısının renklerine göre dağılımı verilmiştir. Efe'nin siyah kalemlerinin sayısı kırmızı kalemlerin sayısından iki tane fazladır. Şimdi bak bu bilgiyi kullanacağız. Hatta buradan bir denklem geçişi yapacağız arkadaşlar. Efe'nin kalem sayılarını sütun grafiğiyle gösterelim. Şimdi bakın burada yüz elli doksan verilmiş değil mi? yüz elli artı doksan iki yüz kırk yapıyor. üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkarırsak yüz yirmi derece. O zaman burası ne olacak? yüz yirmi derece olacak. He hocam. Şimdi kırmızı kalemlerin sayısına x dersek siyah kalemlerin sayısı da x artı iki oluyor.
E burada yüz yirmi dereceye x düşüyorsa, yüz yirmi dereceye x tane kalem düşüyorsa yüz elli dereceye de x artı iki tane kalem düşüyor anlamına gelir. Ve bunların çapraz çarpımları eşit olacaktır. Yani yüz yirmi, dur şunu bırakalım. yüz yirmi çarpı x artı iki eşit olacak yüz elli çarpı x'e. Burada hemen sıfırları at. Attın mı? Sonra üçe sadeleştir. on ikiyi üçe böldün dört. on beş üçe böldün beş. dördü dağıt. dört çarpı x dört x. dört çarpı iki sekiz. dört x artı sekiz eşittir beş x. At bu dört x'i bu tarafa. X'i sekiz olarak bulacaksın. Yani kırmızı kalem sayın sekiz çıktı. Siyah kalem sayın on çıktı. Mavi kalem sayını da bulabilirsin. Nasıl bulabilirsin? yüz yirmi dereceye sekiz kalem düşüyorsa sekiz kalem. O zaman doksan dereceye kaç kalem düşüyordur diyebilirsin. Şu sekiz arkadaşlar. X kalem, X demeyelim artık. Y kalem diyelim. Çünkü burada X kullandık ya. Karışmasın. O zaman doksan çarpı sekiz eşittir yüz yirmi çarpı Y. Bak sıfırları attım yine. dokuzu üçe böldüm üç, on iki üçe böldüm dört. Sonra üç çarpı sekiz eşittir dört çarpı y. Bak yine sadeleşecek. dört ile dört bir kere, sekiz ile dört iki kere. Buradan altı olarak bulduk. Mavi kalem sayımız da altı oldu. Şimdi bunları gelin sütun grafiğinde gösterelim. Sütun grafiğinde gösterelim bakalım. Şimdi burada kalem renkleri, renkler, tamam mı? Kalem renkleri. Burada da arkadaşlar ne var? Burada da e, sayıları var. Kalem sayıları. Kalem sayıları. Hatta bu sütun grafiğinde başlığını yazabiliriz. Efe'nin kalem sayıları diye böyle bir başlıkta yazmamız gerekir. Şimdi burada nereden başlıyoruz? ikiden başladık diyelim. sıfırdan başladık. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on. Süper oldu. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi hangi renkler vardı? Kırmızı vardı. Kırmızı. Sonra ne vardı? Mavi vardı. Sonra ne vardı? Siyah vardı. Bunların sırası önemli değil. Kırmızıdan kaç tane var arkadaşlar? sekiz tane. O zaman sekize kadar çıkacağım. Kırmızıda sekize kadar çıktım. Bu. İçini boyadım. Sonra mavide altı tane var. Mavide altı tane olacak. altıya kadar çıkacağız.
Ve boyayacağız. Bu. Sonra siyaha geldim. Siyahta kaç tane vardı? on tane vardı. O zaman ona kadar çıkmam lazım. ona kadar çıktım ve şimdi tabii şey diyorsun muhtemelen. Aman bunu mu çizeceğim ben ya falan filan değil mi? <laughs> Sen bilirsin, çizersen daha güzel oluyor. Şimdi aşağıdaki daire grafikleri bir kantinde pazartesi ve salı günü satılan meyve suyu çeşitlerinin dağılımından yararlanılarak çizilmiştir. Tamam. Pazartesi günü satılan meyve suyu çeşitlerinin dağılımı, salı günü satılan meyve suyu çeşitlerinin dağılımı verilmiş. Bu kantinde pazartesi ve salı günü satılan vişne suyu miktarları eşittir. Kantinde pazartesi günü satılan portakal suyu miktarı iki bin yedi yüz mililitre olduğuna göre salı günü kantinde kaç mililitre elma suyu satılmıştır? Sorunun başından başlayıp sonuna kadar gelirken değil mi? Bazen böyle şey oluyor. Ya ne diyorlar ya falan filan. Şimdi bak burada bir kere vişne suyu miktarları eşit pazartesi ve salı. He. Yaktım çıranı. Pazartesi günü ne kadar portakal suyu satılmış? iki bin yedi yüz. O zaman yüz yirmi derecede iki bin yedi yüz mililitre varsa şurada yüz on derecede ne vardır? Vişne suyunu bir bulalım bakalım. yüz on derecede X vardır. Hemen bir çapraz çarpım. yüz on çarpı iki bin yedi yüz eşit olacak yüz yirmi çarpı X'e. At sıfırları. Bak sıfırları attım. Sonra on ikiyi üçe böldüğümde dört. Şurada yirmi yedide üç, dokuz kere dokuz yüz. Daha sonra bak on bir çarpı dokuz çarpı yüz eşittir dört çarpı x'e. He hocam. Burada da dördü dörde bölersen bir, yüzü dörde bölersen yirmi beş. Yani doksan dokuzla yirmi beş çarptığında vişne suyu miktarını bulacaksın. doksan dokuz çarpı yirmi beş. E beş kere dokuz kırk beş. beş kere dokuz kırk beş. dört de elde kırk dokuz. dokuz kere iki on sekiz. dokuz kere iki on sekiz. Bir elde on dokuz. Topla bunları beş, on yedi, dokuz dört daha on üç, on dört, bin dört yüz yetmiş beş. Vişne suyu bin dört yüz yetmiş beş. Aa hocam o zaman burada da bin dört yüz yetmiş beş var. Şimdi bana salı günü kantinde ne kadar elma suyu satılmıştır diyor. yüz elli doksan daha iki yüz kırk, yüz yirmi derece burası. O zaman doksan dereceye bak doksan dereceye bin dört yüz yetmiş beş mililitre ise yüz yirmi dereceye nedir? Bilmiyorum. X'tir. Çapraz çarpım. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Biz bin dört yüz yetmiş beşi aslında var ya çarpmasak da oluyor. doksan dokuz çarpı yirmi beş değil mi o?
O zaman şöyle yaz. doksan çarpı x eşittir yüz yirmi çarpı bin dört yüz yetmiş beş doksan dokuz çarpı yirmi beş demek. Neden böyle yaptığımı açıklayayım. Bunu dokuza böldüm. Bak sıfırları attım. Bunu dokuza böldüm bir. Bunu dokuza böldün on bir. Daha güzel hareket edebiliyorsun yani. Daha kolay hareket edebiliyorsun. Bu pratikleri de öğretiyorum sana. on iki ile on biri çarpabiliriz arkadaşlar. on iki ile on biri çarpalım. on iki, on iki, yüz otuz iki. yüz otuz iki ile de yirmi beşi çarpıyorum. Buradan da beş kere iki on. Elde bir. beş kere üç on beş. Bir elde on altı. beş kere bir beş. Bir elde altı. iki kere iki dört. üç kere iki altı. iki kere bir iki. Topla bunları bakayım. sıfır, sıfır, on iki, on üç, üç bin üç yüz yaptı. Evet, o zaman doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Yani işçilikli sorular, yani işlem becerisi gerekiyor arkadaşlar. Yani ha burada mesela yine yüz yirmi çarpı bin dört yüz yetmiş beşten giderek de çözülür ha, çözülmez değil ama hani o geçişi de görmenizi istedim, tamam mı? Şimdi burada sütun grafiğinde bir kırtasiyede bulunan kurşun, tükenmez ve pilot kalem sayıları verilmiş. Kırtasiyede bulunan kalem türlerinin dağılımı bir daire grafiğinde gösterilirse pilot kalem kalemleri <laughs> diyecektim. Pilot kalemleri gösteren daire diliminin merkez açısının ölçüsü kaç derece olur? Şimdi bak o sorudan sonra bu soru değil mi? Ne kadar şimdi ilginç geliyor. Şimdi daha böyle zor mu gelecek falan diyorsun. Yo, daha kolay geldi. Şimdi burada toplam kalem sayısı ne? sekiz yüz, altı yüz, iki yüz bunları topladığımızda bin altı yüz. Sen bin altı yüz kalemi üç yüz altmış derecede göstermeye niyetlendin. Tamam. E, o zaman iki yüz kalemlik pilotu kaç derecede gösterirsin? X derecede. Bak sekizde biri, burası da sekizde biri. Direkt kırk beş yapıştırabilirsin. Eğer yapıştırmakta zorlanırsan da iki yüz çarpı üç yüz altmış eşittir bin altı yüz çarpı x dersin. Buradan da bak şuradan iki sıfır at, buradan iki sıfır at. ikide iki bir kere, on altıda iki sekiz kere, üç yüz altmışı sekize bölersen yine kırk beş derece olarak bulmuş olursun. Doğru cevap Bursa olmalıdır değerli arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Son sorumuz ha bu arada bu. Tamam. Şimdi bir fırında üretilen börek, poğaça, simit ve ekmeklerden gün içinde öğleye kadar yapılan satış sayıları sütun grafiğinde, öğleden sonra yapılan satış sayılarının dağılımı daire grafiğinde gösterilmiştir. Tamam. Öğleden sonra yapılan satış sayısı öğleden önce yapılan satış sayısına göre toplamda yüzde yüz artmıştır. Tamam.
Yani iki katına çıkıyor. Sabah satışlardan önce gün içinde satılmak üzere her üründen yüz yirmişer adet üretilmiştir. Yani sabahleyin yüz yirmi börek, yüz yirmi poğaça, yüz yirmi simit, yüz yirmi ekmek üretilmiş arkadaşlar. Şimdi sabahtan öğleye kadar yapılan satış sayılarını toplayalım. yirmi altı, kırk, otuz, yirmi dört. Bak kırk ile otuzu topla yetmiş. yirmi altı ile yirmi dördü topla kırk, elli, yüz yirmi. Yani toplam yüz yirmi ürün satılmış burada. yüz yirmi ürün. O zaman burada da iki yüz kırk olması lazım. Çünkü yüzde yüz arttığına göre e o zaman ne olması lazım? Burası da iki yüz kırk olması lazım. Hatta o yüzde yüz artma olayını şöyle gösterebilirim size. yüz yirminin yüzde yüzü arkadaşlar nedir? yüz yirmidir. yüzde yüz artıyorsa o zaman sen yüz yirmiye yüz yirmi eklersin. Dersin ki ya burada iki yüz kırk tane ürün var. Ha, o zaman üç yüz altmış derecede bak şöyle yazalım onu. üç yüz altmış derecede iki yüz kırk tane ürün varsa mesela doksan derecede ne kadar ürün vardır? Dörtte biri, dörtte biri. Ha, o zaman hocam burada altmış tane börek var. Burada altmış tane ekmek var. Burası da bunun yarısı, otuz tane poğaça var. Şimdi e, burası altmış, altmış, yüz yirmi, otuz daha yüz elli. E, o zaman iki yüz kırktan yüz elliyi çıkarırsak şurayı da ne olarak bulmuş olacağız? doksan. Yani doksan tane de simit. Ha, şimdi gün sonunda satılmayan kalan ürünler dediği için börekten biz şurada yirmi altı, burada altmış, toplam seksen altı tane sattık. O zaman yüz yirmiden seksen altıyı çıkarırsam burası dört, on birden sekiz çıktı, otuz dört tane börek kaldı. Poğaçaya gelelim. kırk burada, otuz burada, yetmiş. yüz yirmiden yetmişi çıkarırsam elli tane poğaça kaldı. Bak bu börek, bu poğaça karışmasın. Simite geldiğimizde otuz burada, doksan burada, yüz yirmi. Hiç simitle alakamız kalmadı. Çünkü simit bitti. O zaman ekmeğe geldiğimizde burası yirmi dört, burası altmış, seksen dört. yüz yirmiden seksen dördü çıkarırsak burası altı, on birden sekiz çıktı. otuz altı tane ne kalmıştır? Ekmek kalmıştır. Şimdi bunları topladığımızda otuz altı, otuz dört, altmış, yetmiş, elli daha yüz yirmi yapıyor. Sen şimdi yüz yirmi ürünü üç yüz altmış derecede gösterirsen burada ekmekleri gösteren, yani otuz altı tane ekmeği gösteren açı x olur. Burada hemen bir çapraz çarpım. Yalnız yüz yirminin üç katı üç yüz altmış olduğu için otuz altının üç katı yüz sekiz diyebilirsin. Doğru cevap Denizli olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet, bir dersin daha sonuna geldik. Ee, ikinci çeyrekten Test dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çözülecek. Ee, bunun konu anlatımında da söylemiştim aynı ödevi. Tekrar söylüyorum. Bu öğrendiklerinizi pekiştirmeniz, kendinizi geliştirmeniz açısından ödevleri yapmanız önemli. Ödevleri yaparken takıldığınız noktalarda hani çok böyle uğraştıktan sonra baktığınız olmuyor. Video çözümünü izleyebilirsiniz. Oradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar diyoruz ve bir günün daha sonuna geliyoruz. Ama tabii sen şimdi bu bir günün sonuna gelmiş olmuyorsun. Neden? Bir günün sonuna gelmen için, yani on üçüncü günün sonuna gelmen için bu videoları izledin ya, ödevlerini de yapman gerekiyor. Ödevlerini de yaptıktan sonra buradaki on üçüncü güne çarpı atabilirsin. Bak ne güzel, değil mi? yirmi dokuz günde L G S Matematik kampımızda on üçüncü günde sona ermiş oldu. Kendine çok iyi bak. Dinlenmeyi, tatil yapmayı da ihmal etme. Zaten biz burada hani bu videoları, e, ve ödevleri yaptığınızı düşünürsek günde maksimum bir buçuk saatlik, hadi bugün biraz ödev fazla iki saat olsun. E, gayet normal diye düşünmekteyim. E, eğer sen de farklı bir şeyler düşünüyorsan yorumlarda sevgi saygı çerçevesinde belirtebilirsin. Videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı da ihmal etme ha, tamam mı? Görüşmek üzere. Ailenize de çok selam söyleyin benden ya. Tamam mı? Hadi hoşça kal.